Enflasyon rakamları %20-25 aralığında bir şey çıkarsa en düşük emekli maaşı 10 bin liradan kaça çıkar?
Televizyonlarda, sosyal medyada gece gündüz bu konu konuşulacak. Emekli aylıkları kaç lira olacak? En düşük emekli aylığı kaç lira olacak diye çok büyük bir beklentinin içinde çünkü emekliler. Bu en düşük aylığı 15 bin liraya çıkartırlarsa Türkiye'de 6 milyon değil 8 milyon kişi en düşük emekli aylığını alır. Bu da başlı başına başka bir sorun. Emel Hanım, şu anda Türkiye'de kapalı çarşıda TL yok. Bakın 3 ay önce döviz yoktu. Doların daha da düşeceğini öngörüyoruz. Yani dolar daha fazla düşebilir de.
Şu dönemde TL faizi değerlendirmeyi önerir misiniz?
Ancak kısa vadede ben TL'nin değerli kılınacağını, çok kişinin de dövizini bozdurup TL'den bu cazip faizden yararlanacağını düşünüyorum.
Efendim merhabalar, sosyal güvenlik uzmanı ve aynı zamanda ekonomist Özgür Erdursun'la ekonomimizi konuşacağız ama ekonomimizde önemli bir yer alan ve bir süredir de şikayetçi olan grup sabit gelirliler, emekliler ana konumuzu teşkil edecek. Hoş geldiniz dedikten sonra Özgür Bey merhabalar.
Merhaba Emel Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Çok iç açıcı konuları konuşmayacağız bugün ama konuşulması gerektiğine inandığımız için siz ve ben mutlaka altını çizmemiz gerekiyor. Zira seçim öncesi yaptığınız açıklamalarda eğer emekliler mutlu edilmezse bu seçimin sonunu şimdiden görür gibiyim dediğinizi çok net hatırlıyorum. Kastettiğiniz neydi? Konuya oradan başlayalım ve emekliliklerin şikayetleri, mutsuzlukları da devamında konuşacağımız konular olsun.
Şimdi Türkiye'de çok yüksek oranlı bir enflasyon var. Enflasyon hayat pahalılığı demek. Yaşanan bu hayat pahalılığı sonrasında da özellikle sabit geliri olanlar, başta emekliler olmak üzere birçok kesim bu enflasyondan etkileniyor. Türkiye'de bir de barınma sorunu yaşayan, enflasyona bağlı olarak kiraların artışı sonrasında şimdi barınma sorunu yaşayanlar var. Hem barınma bir de gıdadaki enflasyonun yüksek olması sonrasında aldığı emekli aylıklarıyla tabir yerindeyse karnını doyuramayan ve barınamayan bir emekli kitlesi oluşmaya başladı. Şu anda Türkiye'de en düşük emekli aylığı 10 bin liraya tamamlanıyor. Yatırılan primlere göre emekli aylıkları 50 bin liranın üstüne kadar çıkabiliyor. Ancak şu anda asgari ücretin altıyla, daha doğrusu asgari ücretle asgari ücretin altındaki en düşük rakam olan 10 bin lira arasında emeklilerin yaklaşık %70'i belki %80'i bu oranlarda emekli aylığı alıyor. Yani asgari ücretin çok altına düşmüş emekli aylığı. Türkiye'de 2004 yılına kadar en düşük emekli aylığı asgari ücretin üzerindeydi. 2004 yılından sonra 2008'de emekli aylığı hesaplama sistemi, sonrasında TÜİK'e göre emekli aylıklarındaki artış, gerçek enflasyona göre fiyatların artışı sonrasında ise emekli aylıkları gerçek güncel değerini kaybetti. En düşük emekli aylığı yılbaşı itibariyle 10 bin liraya tamamlandı. Emeklilere %49.25 oranında bir artış yapıldı. Memurlara 8 bin liralık bir seyyanen artış yapılmıştı. Ancak memur emeklilerine, SSK ve Bağkur emeklilerine seyyanen bir artış yapılmamıştı. Oransal bir artış yapıldı %49.25 ve en düşük emekli aylığı 10 bin lira oldu. Bu 10 bin lira en düşük emekli aylığı sonrasında işte 11 bin lira alan da var, 13 bin lira, 15 bin lira ama kiralar çok hızlı arttı. Gıda enflasyonuyla beraber zeytin, peynir, ekmek, yani un bunlara ulaşmak bir hayli zor olmaya başladı emekliler açısından. Ve seçim öncesinde de emekliler nasıl ki devlet memurlarına 8 bin lira bir seyyanen artış yapıldıysa kendilerine de aynı oranda bir artış yapılır mı diye böyle bir bekleyişin içine girdiler. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli de memurlara verilen 8 bin liranın memur emeklisine, SSK ve Bağkur emeklisine verilmesi gerektiğini de birkaç kere dile getirdi. Şimdi hükümetin bir ortağı seyyanen artış konusunda açıklamalar yapıyordu. İşte muhalefet bu konuyu çok gündemde tutmaya başlamıştı seçim öncesinde. Hatta belediye seçimine gittik. Belediye başkanı belirleyecektik ama emekli aylıkları üzerinden belediye başkanı adayları da konuşmaya başlamıştı. Beklenti çok fazlaydı. Bu beklenti sonrasında Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan emeklilere şayet artış yaparsak, işte rakamları da paylaşmıştı. Emeklilere yapılan artış sonrasında yatırım yapılamayacak bir duruma gelinebileceğini rakamlarla kendisi de ifade etti ama emekliler şunu net anlatmaya çalıştılar. Biz geçinemiyoruz, emekli aylıkları düşük, gerçek enflasyon karşısında güncel değerini yitirdi emekli aylıkları, muhakkak emekli aylıklarında bir düzenleme. İşte o dönemde beklenti çok fazlayken Cumhurbaşkanı'nın çıkıp da ya da AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çıkıp kesinlikle emeklilere bir artış yapılmayacak ifadelerini kullanması sonrasında emeklilerin kullanacakları oyda da tabii değişim oldu. Bununla beraber de hiç beklemedikleri bir şekilde, ama biz bunu bekliyorduk, birçok belediyeyi daha kaybettiler. Yani İstanbul'u, Ankara'yı, işte İzmir'i de acaba alabilir miyiz diye seçim öncesinde AK Parti'nin böyle bir beklentisi varken bırakın buraları almayı, elindeki belediyeleri de kaybettiler.
Bu nedenle de emekli aylıkları çok önemli. Çünkü insanlar dediğimiz gibi AK Parti'ye yıllarca oy vermiş kesim de sonuçta emekli aylığı alıyor ve bu ülkede yaşıyor. Evi kiraysa geçinemiyor. Çoluğu, çocuğu, ailesi var ve geçim derdine düşmüş durumda insanlar. Şimdi çok önemli bir tarih var. 3 Temmuz'da 6 aylık enflasyon verileri açıklanacak. 3 Temmuz'da enflasyon açıklandıktan sonra 20 Temmuz'a kadar enflasyon farkının dışında refah payı, seyyanen bir artışın verilip verilmeyeceği konusu çok gündem olacak. Yani televizyonlarda, sosyal medyada gece gündüz bu konu konuşulacak. Emekli aylıkları kaç lira olacak? En düşük emekli aylığı kaç lira olacak diye çok büyük bir beklentinin içinde çünkü emekliler. Şayet bizim de beklediğimiz gibi enflasyon çıkar ise, yani %25 ile %30 arasında 6 aylık bir enflasyon çıkacak. Bu oranda enflasyon farkını biz emeklilere veriyoruz, başka da verecek bir şey yok derler ise, şu anda Türkiye'de erken seçim konuşuluyor ya, az az da olsa böyle erken seçim artık dillendiriliyor. Çok daha fazla kişi erken seçimi konuşur. Hatta milletin muhalefete de baskısı olmaya başlar. Erken seçim talep edin, bizim böyle bir talebimiz var diye. Ben Temmuz ayını çok önemsiyorum. Temmuz'un 3'ü ile 20'si arası çok önemli olacak. Bu tepkiler sonrasında %25 ile %30 arasında çıkacak enflasyona ayrıca refah payı verilecek mi? Seyyanen bir artış olacak mı? En düşük 10 bin lira kaç liraya çıkacak? Biz bunları göreceğiz.
Ben de size onu soracaktım. Enflasyon rakamları %20-25 aralığında bir şey çıkarsa en düşük emekli maaşı 10 bin liradan kaça çıkar?
Şöyle, Ocak ayında enflasyon 6.70'ti. Şubat ayında 4.53, Mart ayında 3.16. Bundan sonra yarın açıklanacak enflasyon, Nisan ayının enflasyonu. Nisan, Mayıs ve Haziran ayında %3-3-3 ortalamayla giderse emekliye %25 oranında artış olacak. Yarın %4'ler civarında bir enflasyonun açıklanacağını biz bekliyoruz. %4'ler civarında da 4-4-4 şeklinde devam ederse bu oranlarda enflasyon %30 olacak. Enflasyonun %25, %30 kaç çıkar ise SSK ve Bağkur emeklilerine bu oranda artış yapılacak. Memura ve memur emeklilerine çıkan oranda bir artış yapılmayacak. %5 daha düşüğü yapılacak. Çünkü toplu sözleşmeyle beraber %15'lik bir fark almışlardı. Bu %15 çıkartılacak. Üzerine ikinci dönem toplu sözleşme farkı %10 eklenecek. Yani memur ve memur emeklileri SSK ve Bağkurlara göre 5 puan daha düşük Oranda enflasyon farkı ve toplu sözleşme farkını almış olacak. Yani orada da bir iyileştirmeye gidilebilir. Memurlara da aynı oranı veriyoruz diyebilirler. Çünkü Ocak ayında memurların daha yüksek çıkmıştı. SSK Bağkurların daha düşüktü. %37.57 enflasyon çıkmıştı. Ama memur emeklileri %49.25'i hak etmişlerdi. Tüm emeklilerin %49.25'e tamamlanmıştı. Şimdi buna benzer bir durumda memurların aradaki farkı kapatılabilir. %30 verilebilir. Şimdi %30 verilirse bu %30 diyelim birisi Emel Hanım 10 bin lira alıyorsa 10 bin lirasına %30 oranında artış olup 10 bin lirası 13 bin lira olmayacak. Kök aylıklara artış olacak. Türkiye'de siz çalışırken sizin adınıza yatırılan primlerle hak etmiş olduğunuz bir emekli aylığı vardır. Şu anda emekli aylığı gerçek anlamda 6 bin lira, 6.500 lira, 7 bin lira olanlar var, 8 bin lira olanlar var. Ama bu kişilerin aylıkları 10 bin liraya tamamlanıyor. Şimdi öncelikle çıkacak enflasyon farkı kök aylıklara yansıtılacak. Yani bir kişinin aylığı 6 bin liraysa %30 enflasyon farkı verirlerse o kişinin aylığı 6 bin liradan 7.800 liraya çıkacak. Yine 10 bin lira almaya devam edecek. Mesela geçen yıl Temmuz ayında en düşük emekli aylığı 7.500 liraydı. 7.500 lira arttırılmadı. Kök aylığa oransal bir artış yapıldı enflasyon farkı ama en düşük aylık değişmediği için çok kişinin emekli aylığı değişmemişti. Ama bu sefer büyük ihtimalle 10 bin liralık rakamı artık değiştirecekler. En düşük yine kök aylıklara artış yapılacak. Kök aylık sonrası gerçek aylığınızı göreceksiniz. İşte 6 bin lira, 7.800 liraya, 8 bin lira başka rakama çıkmış olabilir. Sonrasında da diyecekler ki en düşük emekli aylığını da işte %30 çıkarsa 10 bin liradan 13 bin liraya çıkartıyoruz. Bu durumda da kök aylığı düşük olacak fakat tamamlanan aylığı alacak. Bu durumda da 13 bin lira civarında olur. Ama tepkilerle beraber bu maksimum 15 bin liraya çıkar. Bunun üstünde bir rakama çıkartacaklarını ben düşünmüyorum. Ama 15 bin liraya diyelim ki çıkardılar. 15 bin liraya çıkartırlarsa 10 bin liradan 15 bin liraya %50'lik bir artış yapılmış olur. Diğer emeklilere, daha yüksek aylık alanlara enflasyon farkı verilip %30 en düşük emekli aylığı 10 bin liradan 15 bin liraya çıkarsa oraya %50 bir artış olmuş olur. Bu durumda da en düşük emekli aylığını şu anda almayanlar, mesela 11 bin lira emekli aylığı olan birisine %30 sonrasında o kişinin 14.300 lira olur. 15 bin liraya tamamlanacaksa o kişi de en düşük emekli aylığını almayan kişiler de bu sefer yeni artış sonrasında en düşük emekli aylığıyla karşı karşıya kalır. Yani yaklaşık Türkiye'de 6 milyon kişi 10 bin lira alıyorsa en düşük aylığı, bu en düşük aylığı 15 bin liraya çıkartırlarsa Türkiye'de 6 milyon değil 8 milyon kişi en düşük emekli aylığını alır.
Bu da başlı başına başka bir sorun. Yüksekten prim yatıranlar, daha fazla çalışması olan kişiler de en alttan prim yatıranlarla herkes aynı aylığı bu sefer alır. Asgari ücrette bir girdap var. Bakın şu anda Türkiye'de asgari ücret 17 bin lira. Asgari ücrete artış yapıldıkça asgari ücretli olmayan kişiler de yıllar itibariyle asgari ücretli duruma düştüler. Emekli aylığında da en düşük emekli aylığının üstünde aylığı olan kişiler de artış sonrası bir anda en düşük emekli aylığında kalabiliyorlar. Böyle bir tehlikeyle de karşı karşıyayız. Ama ben 13 bin lira civarında olacağını düşünüyorum en düşük emekli aylığının. Ekstra bir durum, çok baskı olursa maksimumda 15 bin lira. Bunun üstüne ben çıkacaklarını zannetmiyorum.
Anladığım kadarıyla dananın kuyruğu 3 Temmuz'da kopacak ama ondan öncesinde 16 Haziran Kurban Bayramı. Bayram öncesi tepkilerin de çok önemli olduğunu dile getirdiniz. Biraz tepkileri de yumuşatmak adına emeklinin yüzünü güldürecek böyle agresif, belirgin bir sürpriz bekliyor musunuz bayram promosyonu?
Şimdi bayram ikramiyesi 2000 liradan %50 artışla beraber 3000 liraya çıktı. İki bayramda emeklilere 3000 lira verilmesi kararı alındı. Ayrıca bir düzenleme olmaz ise bu bayramda da emeklilere 3000 lira verilecek. Bu 3000 lirada bir artış olacak mı onu bilmiyoruz. Hiç artış olmayabilir. Şimdi bayram ikramiyesi konusu da çok aslında irdelenmesi gereken bir konu. 2018'de başladı. 2018'de asgari ücret 1603 liraydı. Net asgari ücret 1603 lirayken 1000 lira olarak başlamıştı. Şu anda asgari ücret 17 bin lira, bayram ikramiyesi 3000 lira. Yaklaşık olarak %62,5'a tekabül ediyordu Emel Hanım. Yani 17 bin liranın %62,5'u şu anda 10.625 lira. Şu anda olması gereken rakam ilk başladığı tarihe göre 10.000, 10.625 lira civarında olması gerekiyor ama o da büyük ihtimalle 3.000 lirada kalacak gibi gözüküyor.
Siz hem ekonomist hem de SGK uzmanısınız. Biraz vekil maaşları üzerine konuşmak isterim sizinle. Milletvekilliği SGK kaydında meslek olarak mı görünüyor?
Şimdi şöyle, milletvekili aylıkları bir de emekli milletvekili aylığına bakmamız lazım. Şimdi Türkiye'de siz, ben, çalışanlar, biz çalışıyoruz. Diyelim ki ben yıllarca çalıştım. SSK'dan emekli oldum. Siz de Bağkur'dan emekli oldunuz. Sizin aylığınız 10 bin lira. Benim de aylığım 10 bin lira. Sonra biz milletvekili seçildik beraber. 2 yıl milletvekilliği yaparsak artık bizim emekliliğimiz sizin Bağkur'dan milletvekili emekliliğine, benim de SSK'dan milletvekili emekliliğine çıkıyor. Bu durumda da 10 bin lira aylık alıyorsak 10 bin liramız yaklaşık olarak, hemen hesaplayayım size, yaklaşık olarak 120 bin liraya çıkıyor. Yani bir anda bakın 10 bin lira alıyorsunuz. Hak ettiğiniz para 10 bin lira. Milletvekilliği yaparsanız 2 yıl milletvekilliği yapan kişinin emekliliği artık milletvekilliği emekliliğine dönüyor ve 10 bin liradan 120 bin liraya çıkıyor. Şimdi Türkiye'de tartışılması gereken konulardan bir tanesi aslında milletvekili emekliliği konusunu tartışmamız lazım. Türkiye'de ekonomik sorunlar var. Çok büyük sıkıntılar çekiyor millet. Milletin oylarıyla seçilen milletvekili 12 tane en düşük emekli aylığını alıyor. Bir de milletvekili emekliliği diye bir şey olmamalıdır. Yani hadi milletvekili seçildiniz, bir aylık alıyorsunuz. O aylıkta giderlerinizi karşılıyorsunuz. Bu rakamda Atatürk de daha önceden söylemiş. Öğretmen aylığını geçmesin diye. Şu anda bugün bir öğretmen yaklaşık 40 bin lira civarında aylık alıyor. 40-45 bin lira. Demek ki milletvekili aylığının da ortalama 40-45 bin lira olması gerekiyor. Milletvekilliği gönüllülük esasına göredir. Zorunluluk da yoktur. Hiç kimse kimseyi zorla milletvekili yapmıyor ki. Bunları bilerek hareket etmeleri lazım. Ama çok yüksek aylık, bunun dışında da çok kolay bir şekilde emeklilik statüsü değişiyor. Milletvekili emekliliğine geçiyor. Hem milletvekili hem de emekliyse de 230 bin lira aylık cebine para giriyor. Bu 230 bin lirası da yaklaşık olarak yeni Temmuz ayında yeni artışlarla beraber de toplamda bakın hem milletvekili hem de emekli olup iki aylığı beraber alanların ortalama 287 bin 300 bin liraya çıkacak aylıkları. Milletvekilliği bir meslek değildir. Böyle bir meslek yoktur. Milletvekilliği meslek olup olmaması da önemli değil. Milletvekili aylığı diye bir şey olmaz. Bakın 2 yıl milletvekilliği yapan bir kişi milletvekili statüsüyle emekli oluyor. Normalde milletin yararlanamadığı birçok haktan vekil olarak da kendileri, aileleri sınırsız bir şekilde yararlanıyor. Bütün özel hastanelerden yurt içinde ve yurt dışında. Şimdi baktığımız zaman ülkede bir ekonomik kriz varsa, derinlemesine bir kriz varsa, halka bu kriz yansıtılarak, faturası halka kesilerek krizden çıkmaya çalışıyoruz. Bakın asgari ücrete dahi zam yapılmayacak deniliyor. Ben şu süreçte milletvekili emekli aylıklarının kaldırılması gerektiğini çok söylüyorum. Çok dile getiriyorum. Bunu artık başka kişiler de yavaş yavaş söylemeye başladılar ama bu çok ciddi bir meseledir. Milletvekilliği Milletvekillerine bir aylık verilebilir ama bir makul bir aylık verilebilir giderlerini karşılaması için. Ya da giderleri nelerse bunlar belirlenir. Yol masrafları, devletin, milletin yararına yaptığı işlerdeki masraflarını devlet karşılayabilir. Ama bunun dışında emekli olduktan sonra milletvekilleri ayrıca milletvekilliğinden değil SSK, Bağkur, emekli sandığı hangisinden emekli olmuşsa yatırılan primlere göre kaç lira alması gerekiyorsa bu rakamı almalıdır. İktidar ya da muhalefet fark etmeksizin toplumdan gelen istek doğrultusunda gönüllülük esasına göre meslek olmayıp, sizin de söylediğiniz gibi meslek olmayıp gönüllülük esasına göre kendi arzu ve isteğiyle hatta seçilmek için çaba harcıyor. Onun sonucunda da milletvekilliğinden emekli olamayacağını, milletvekili emekliliği diye bir emekliliğin olmayacağını bilmeli. Hem de kamuda bu konuda tasarrufa gider. Çok daha fazla derecede bu milletvekillerinin büyük bir kısmı iş adamı zaten Emel Hanım. Bu paraya da ihtiyaçları da yok. Bazıları şöyle söylüyor televizyonlarda, çekinerek de söylüyorlar. Ben bazen izliyorum, denk geliyor. Ya işte devlet de bize de 110 bin lira veriyor böyle, yani sanki haberi yok, hiç bilmiyormuş gibi böyle isteksiz gibi. Madem zaten kendileri de isteksiz, bu parayı da almak da istemiyorlar. Öyleyse kaldırın gitsin. Madem asgari ücrete artış yapılmayacak, emekli aylıkları bir kişi aldığı emekli aylığıyla yıllarca prim ödemiş, kirasını dahi karşılayamıyorsa, zorunlu ihtiyaçlarını karşılayamıyorsa, ülke ekonomik olarak zor bir dönemdeyse, burada milletvekilleri de merak etmeyin, beraber biz bu ekonomik sıkıntıları çözeceğiz. Kamuda tasarrufa gideceğiz. Milletvekillerinin emekliliğini, milletvekili emekliliğini kaldırıyoruz. Normal emekliliği hangi statüdeyse oradan emekli olacak derlerse milletin siyasete güveni artar. Şu anda milletin siyasete güveni çok az.
Ne güzel dediniz. Peki biraz ekonomiye geçelim isterseniz. Zira ülkemizde ekonominin gidişatı doların iniş çıkışıyla ölçümlendiriliyor. Doları çok seven bir ülkeyiz aynı zamanda, milletiz de. Ancak bir süredir baskılanan ya da durağan giden bir dolar var. Bu da ister istemez azıcık parası olanı mevduat sahibini TL faize kaydırdı. Siz bir ekonomist olarak şu dönemde TL faizi değerlendirmeyi önerir misiniz? Nasıl bakarsınız?
Ben bir mali müşavirim, yüksek lisansım ekonomi ama ben bir ekonomistim demiyorum. Çünkü Türkiye'de çok iyi ekonomistler var. Onlara biraz saygısızlık olur. Ben sadece kendi yorumlarımı yapabilirim. Emel Hanım, şu anda Türkiye'de kapalı çarşıda TL yok.
Bakın 3 ay önce döviz yoktu. Herkes döviz almak için, altın almak için sıraya girerdi. Şu anda bozdurmak için uğraşıyor. Kapalı çarşıda TL bulmakta sorun yaşıyorlar. Yani şu anda TL güçleniyor. Çünkü yıllık %60 civarında bankalar faizler veriyor. Özel faizleri var. Hatta bazı bankalar %70'e kadar, ne kadar mevduatınız varsa ona göre de %70'e kadar da çıkartıyorlar. Bir taraftan Amerika Merkez Bankası faizleri yıl sonuna kadar artık düşürmeyeceği ya da düşürürse belki bir kere düşüreceği netleşti gibi. Çünkü enflasyon Amerika'da da yüksek. Tabii onların yüksek enflasyonu, onların yıllık enflasyonu bizim bir aylık enflasyonumuzun bile altında ama onlara göre yüksek bir enflasyon. Şu anda dolara Amerika %5 faiz veriyor. Aylık %5 faiz veriyor. Bu durumda da faizler Türkiye'de de arttığından dolayı ve orada da faizler düşmeyeceğinden dolayı daha çok kişi TL'de kalmayı cazip kıldı şu anda faiz oranları. Hatta faiz oranlarını bir miktar daha arttırırsa şayet Merkez Bankası doların daha da düşeceğini öngörüyoruz. Yani dolar daha fazla düşebilir de yıl sonuna kadar dolarda tabii enflasyon oranında normalde dövizin de artması gerekiyor ama çok zor şu anda dövizin artması. Çok kişi TL'ye geçiş yapıyor, dövizini bozduruyor. Aslında hükümet bunu istiyordu. Sayın Mehmet Şimşek ve ekibi Merkez Bankası Başkanı şu anda küçük küçük hedeflerine ulaşmaya başladılar. TL daha cazip, dövizi bozdurmalar başladı. Şimdi altın yükseliyor. Altın güvenli liman. Dünyanın her yerinde jeopolitik risklere karşı güvenlidir. Ancak altının onsu da dolar hesabı yapıldığı için altın düşmese de dövizin düşmesiyle beraber altın da düşüyor. Ve kısa vadede yıl sonuna kadar çok yüksek bir artış olmayacak. Yani çok kişi, çok ekonomist de televizyonlarda dolar 80 lira olacak, 100 lira olacak haberleri çok yapıldı. Ama bu haberde biraz ters köşe oldular. Kısa vadede ekonomistler de ters köşe oldu. Tam dediklerinin tersi, bırakın doların 70 lira 80 lira olması kısa vadede 30 lira civarında bu rakamlarda 30-32 lira bandında kalacak gibi gözüküyor. Altının onsu biraz daha düşecek, 2000 liranın altına düşecek gibi gözüküyor. Bu anlamda dediğimiz gibi Türkiye'de Sayın Mehmet Şimşek ve ekibi kısa vadede bir de turizm gelirleri olacak. Şu anda dış ticaret açığı açıklandı. Geçen yıla göre dış ticaret açığı daha az. Bu nedenle ben dövizde çok kısa vadede bir hareketlilik beklemiyorum. Mevduat faizlerinde nasıl ki Amerika faizleri düşürmeyecekse kısa vadede Türkiye'de faizleri düşüremez. Hatta birkaç puan daha arttırırsa Döviz yerinde sayar, TL'ye geçişler çok fazla olur. Kısa vadede bu ama uzun vadede ne olacağını tabii hiçbirimiz bilemeyiz. Ancak kısa vadede ben TL'nin değerli kılınacağını, çok kişinin de dövizini bozdurup TL'den bu cazip faizden yararlanacağını düşünüyorum. Ev fiyatları artmaz, araba fiyatları da artmaz. Çok kişi evini, arabasını daha ucuza da bozduracak. Ev, araba fiyatları düşecek gibi de gözüküyor kısa vadede.
Peki dolarda agresif bir düşüş öngörür müsünüz Özgür Bey? Hani bir dönem olduğu gibi 30 liradan 20 liraya düşüş örneğin.
O çok mümkün değil. Ben onu çok mümkün görmüyorum. Çok mümkün görmüyorum. Ancak 30-32 lira bandında biraz böyle kalacakmış gibi gözüküyor. 30 liraya kadar geri çekilebilir ama sonrasında tabii ki ne olacağını kestiremiyoruz. Neden kestiremiyoruz? Çünkü kur korumalı mevduatta büyük bir para var. Faizler düşer, kur korumalı mevduat sonlanır. Bu kişiler de elindeki parayı tekrar dövize yönlendirirlerse şayet az olan bir şey kıymetlidir. Bu sefer de herkes dolara hücum ederse dolar artabilir.
Kapanışı altınla yapalım. Biz altını çok seviyoruz. Zira son günlerde, son yıllarda devletler de altını çok sevmeye başladı. Polonya devleti örneğinde olduğu gibi artık stoklarını arttırdıklarının haberlerini okuyoruz. Yazı altın nasıl geçirecek? Zira onunla ilgili de o kadar çok vaat var ki altın alın, altın alın. Geçen gün bir haber çıktı. Kapalı çarşıda altın sıkıntısı yaşanıyormuş. Gerçekliği nedir bilinmez ama sizin gözünüzle altını nasıl okuyalım? Yazı altıncılar nasıl geçirecek?
Altın, şöyle söyleyeyim. Altın her zaman kıymetlidir. Güvenli limandır. Herkes altına güvenli liman der. Faizin ne olacağı belli değil. İşte döviz ne olacağı belli değil.
Doların ne olacağı belli değil.
İşte savaş riskleri. Şu anda dünyada hala biz savaşı konuşuyoruz. İşte Rusya'nın Ukrayna ile savaşını konuşuyoruz. Bir diğer taraftan İran, İsrail, Amerika ve diğer dünya ülkelerinin bu konuyla ilgili yorumlarına bakıldığı zaman böyle endişe verici bir durumda her zaman altın güvenli bir limandır. Altın hiçbir zaman değerini kaybetmez. Altın gibi malın olsun derler. Yani altın değerinde derler. O işte bu değerde bir şey. Hesaplamaları da yüzyıllardır hesaplamaları da hiç şaşmamış. Her zaman kazandırmıştır. Ama altının da dövizden dolayı, dolardan dolayı ben bir miktar gerileyeceğini kısa vadede düşünüyorum. Bir miktar daha gerilediğinde insanlar tercih edebilirler tabii ama daha çok böyle Ağustos ayına kadar döviz altında ben çok yükselme beklemiyorum. Hatta Eylül ayına kadar. Eylül ayından sonra işte FED faiz kararını değiştirirse, çok beklenmedik farklı durumlar söz konusu olursa Onu bilemem tabii ki. Değişiklikler olabilir ama Ağustos Eylül ayına kadar faiz çok cazip olacak Türkiye'de. Ve kapalı çarşıda herkes dolarını altını bozdurmak için koşturacak. TL bulmak da çok zor olacak. Şu anda TL bulmak çok zor. Siz de bir kapalı çarşıya gitseniz, bir kamerayla bir çekim yapsanız, herkesin 3-5 ay önce dolar almak için mücadele eden herkesin parasını nasıl TL'ye çevirmek için mücadele ettiğini ve döviz bürolarında TL'nin olmadığını görebilirsiniz. Bunu canlı olarak ben kendim gittim, gördüm. Hatta kapalı çarşı esnafıyla da görüştüm, sohbet ettim birkaç gün önce. Durumu da net bir şekilde kendi gözlerimle de gördüm. Yani kulaktan duyarak da bir şeyi anlatmıyorum. Yaşanılanları gözlemleyerek de size anlatıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sosyal güvenlik uzmanı ve ekonomist Özgür Erdursun bizimle birlikteydi. Lütfen yorumlarınızı bekliyoruz. Ve Özgür Bey, dilerseniz izleyicilerimizle de paylaşalım. Yorumlara emekli maaşınızı yazın, biz de bir görelim.